Evet, selamlar. Bugün sizleri Marmaris koyamadım. Ege Rallisi'ne götürüyorum. Buraya gideceğiz. Birlikte çekim yapacağız. Böyle yorumlardan çok şey alıyorum. Ya abi artık vlog çekmiyorsun, işte bizi sağa sola götürmüyorsun vesaire olayları. Bugün böyle bir etkinlik var. Birlikte gidelim istedim. Şimdi.
Sormazlar zaten.
Gidemedik mi ya? Bir dakika gidiyoruz. Naim Bey selam veriver bari ya.
Merhaba.
Şimdi buranın başlangıcına geldik ama açıkçası ben de ne olacağını tam bilmiyorum. Ya o kadar çok medya var ki benim şu an yapabileceğim pek fazla bir şey yok yapmak istediğim en azından. Çünkü aracın başı baksana 150 bin tane kamera var. Araya girip de bir rol çekmek. En azından araçlara bir önlem göz atalım.
Çok iyi.
Geleceğim. Oraya geçeceğim direkt. Sese bak la. Ha? Bir spor muhabiri gibi gelmişsin vallahi. Ne yapıyorsun?
Almadılar.
Nereye almadılar?
Şuradan.
Ha, üstünü giydin öyle girdin. Vallahi ben de koşturuyorum. Red Bull içmek isteriz, her zaman isteriz ama niyetliyim diyormuşum, değilim. Teşekkür ettim. Ben şu an video topluyorum. YouTube videosu. Özkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Anam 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 anam. Abi neler yaptı o ya? Oy oy oy. Tehlikeli ama ha.
Bunlarda Scorpion amortisör var. Yani ha eyvallah, o tehlike.
Tamam da çoluk çocuk var abi. Bu ne? Karbüratörde hasar var abi bunun. Bunun karbüratörde sıkıntı var. Yeah. Oo, oo. Aman kardeşim atlamayın sakın ha. Abi geçelim mi?
Şüpheleri.
He.
Bence geçelim. Orada ne varmış şu an?
Orada da drift falan yapacaklarmış.
Abi en güzel hareketler orada. Hadi orada.
Tabii tabii tabii. Şimdi ikinci alana geldik. Burada da yarın yarış başlayacağı için test yapıyorlar sanırım. Burada bir drift falan olayları olacak diye tahmin ediyorum. Zaten arkadaş orada baş... Oo! Burada da böyle bir yarım saat, bir saat takıldıktan sonra Özkan abiyle. Muhtemelen bugünlük yeter. Yarın çekime gelir miyim bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Eğleniyoruz yani.
Çok. Bir kazaya kurban gitmezsek.
<laughs> Ölmezsek burada.
Crazy. İlk şey şurası. Buradan video alacağız ilk. Bak burada spin atıyor.
Nerede spin atıyor?
Bak burada çok.
Ama terse atıyor.
He?
Öteki tarafa atıyor.
Tamam, sağ tarafa doğru.
Arkasından mı alacağız?
Arkasından alalım. Ama yüksekler alıyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Burası müthiş. Şimdi burada teker kalkıyor. Sol arka teker. Çok riskli, evet. O yüzden dikkat etmek lazım.
Şuradan dönüşüm. Şöyle dönüş. Haydi bakalım. Birkaç burada alalım.
Bu arada FPV takip ediyor.
Ha, iki tane FPV takip ediyor.
Çok da iyi takip ediyor.
Bak. Orası da çok iyi.
Hazırsan oradan çalışalım, gel. Koş koş gel.
Sıkıntı geldi bu.
Burası çok güzel şey.
Evet.
Bir de en tehlikeli yer burası. Bir de şu kızını oradan alalım. Tam dönüş. Kıçını savururken.
Ha şurayı değil mi?
Ha.
Dur bir araba daha alalım buradan.
Tamam.
Oradan geliyor. Haydi bakalım. Bence güzel açı. Oradan güzel. Aa, şuradan da alabiliriz abi. Patır kütür patır kütür valla. Oy, Peugeot iyi geliyor ha. Peugeot iyi geliyor. Oy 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 oy. Vallahi alkollü olabilir bu.
Daha güzel keyif verdi. Açı var mı?
İndir biraz aşağı indir. Arabayla. Abi bir şey oldu.